Merhabalar herkese, ben Hakan Kahya. ARROW 5. sezon 19. bölüm incelemesi. Küçük kanalımın güzel izleyicileri, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Genel olarak bölümü beğendim. Aksiyon eksik olmasına rağmen, ağırlıklı olarak duygusal bir bölüm olmasına rağmen beğendim. Neden? Çünkü duygusallığı o CW daha önce sıvadığı gibi sıvamamış, kafi miktarda, eser miktarlarda tutmuş. Hele ki Felicity'nin ana karakter olduğu bir bölümde. Hemen yanında bir yan hikaye, Rene'nin kızıyla olan hikayesi, Wild Dog'un kızıyla olan hikayesi. Bu daha önceki bölümlerde Curtis tarafından dillendirilip bize böyle ucundan verilmişti zaten. Quentin buna eşlik ederek arada o hikayeyi de çıkardılar. Kızıyla kavuşması şeyini. Dediğim gibi çok baymadan, çok fazla ağlak olmadan, ergen triplerine girmeden bu hikayeyi verdiler. Güzeldi. Onun dışında bölümün ağırlıklı kahramanı Felicity'ye dönelim. FELICİTY HELIX ile zaten başına bir iş açacağı belliydi. Helix'in bir amacı vardı ama onu ne olduğunu tabii çözemiyorduk. Türlü türlü yemler atıyordu, istediklerini veriyordu falan. Bu bölümde o ortaya çıktı. Liderleri, kurucuları, hayalet diye tanımladıkları, çünkü hiç bilinmiyor. FELICİTY bile tanımıyor. Jaden James adında bir hacker'ı Argus'un elinden sorgusuz, sualsiz, avukatsız, yargısız tutulan liderlerini kurtarmak için Felicity'yi kullandıkları ortaya çıktı. FELICİTY de Adrian Chase'i, o nefret ettiği Adrian Chase'i kurtarmak adına arkadaşlarını karşısına almak pahasına buna alet oldu. Hatta seve seve de güle oynaya da yardım etti diyebiliriz. Peki kim bu Jaden James? Aman siz siz olun, Google'a yazarken bunu C ile Jaden şeklinde yazın. Benim gibi J ile yazarsanız karşınıza çok farklı bir film sektöründeki bir kadın denk geliyor ki <laughs> C ile yazın, Jaden James değil, Jaden James. <laughs> Neyse, dönelim ana hikayeye. Bu Jaden James adlı karakteri biz ileriki sezonlarda göreceğiz gibi geliyor. Hatta iyi bir rolde, geçerli bir rolde görecekmişiz gibi geliyor. Bu bölümde yüzünü falan göstermediler ama HELIX daha bitmedi. Onu söyleyeyim. Helix'in daha büyük görevleri var ARROW dizisinde.
Karşı karşıya gelecekler. Artık yan yana mı yürürler? Yok, yan yana yürümezler. Karşı karşıya gelecekler muhtemelen. Prometheus belasını savdıktan sonra. Dediğim gibi hani bölüm güzeldi. Çok fazla aksiyon yoktu. Bölüm hakkında bunları söyleyebiliriz. FELICİTY bunları yaparken aman ne yapıyorsun sen, bak bizi de kendini de tehlikeye atıyorsun, kanunsuz işler yapıyorsun gibi bir şeylerde, çıkarımlarda bulundular ama FELICİTY de çok mantıklı bir cevap verdi. Yani zamanında siz yaptınız, ben yapınca mı kötü oldu falan diye. Onu da beğendim işin açıkçası. Durağan bir bölüm olmasına karşı şu var. Arrow sezon finaline yaklaştıkça böyle vites arttırarak, gaza basarak ilerleyecek arkadaşlar. Çok daha güzel bölümler, çok daha dolu bölümler bizi bekliyor. Bunu neden söylüyorum? O önden gelen kısa bölümlerde, promolarda eski dostları göreceğiz. Bir kere en başta Deathstroke'u göreceğiz. O adaya, Lian Yu'ya giderek hikayemize dahil olacak DEATHSTROKE. Onun dışında Talia Al Ghul ortaya çıkmıştı. Onun ablacağızı Nyssa Al Ghul'u göreceğiz. Dolayısıyla bu bölümde bize eksik verdikleri aksiyonu fazlasıyla verecek. Adrian Chase, Arrow, Arrow'un yandaşları, Arrow Team, Talia Al Ghul, Nyssa Al Ghul ve DEATHSTROKE. Çok iyi bölümler bizi bekliyor. Bunu şimdiden söyleyebilirim. Çok iyi bölümler bizi bekliyor. Bölüm incelemesi biraz kısa olacak. Neden? Çok böyle teori kasacak bir şey yoktu dizide işin açıkçası. Dediğim gibi Helix'i bu son görüşümüzde olmayacağız. Zaten izlediğiniz diziyi. Helix'le daha işimiz var. ADRIAN Chase son bölümde yeri tespit edildikten sonra tam böyle aha da ayağımızın altındaymış şeklinde çıktı geldi. Muhtemeldir artık FELICİTY ile Oliver'a saldıracak ve bundan sonraki bölümde onun biraz hikayesini, işte o hani vites arttırma, gaz verme dediğim şey burada başlıyor. Vites arttırmaya orada başlıyorlar. Artık ADRIAN Chase saklandığı yerden çıkıp karşı taarruza geçiyor ve bizimkiler de eskisi gibi ezik değil. Onu yok etmek istiyorlar. Büyük güçlerin çarpışması olacak. Güzel olacak. Güzel.
Bunun dışında sizin bu bölüm ve Arrow'un genel sezonu hakkında düşünceleriniz varsa lütfen aşağıya yorum yapın. FELICİTY hakkında neler düşündünüz bu bölüm? Diğer karakterler hakkında ne düşündünüz? Curtis eğlenceliydi. Onu da hemen dipnot alarak vereyim. Seviyorum Curtis karakterini, MR. Terrific karakterini. Ve ona da böyle duygusallık yok, kocamdan ayrıldım bilmem ne şey, o da yakışmıyor. <laughs> Aynı nasıl Flash'ta Cisco hakkında bunları düşünüyorsam Arrow'da da Curtis hakkında bunları düşünüyorum. Başka şöyle gözüme çarpan bir şey var mı diye düşünüyorum. Yok, hakikaten yok. Yani bayağı da duran bir bölümmüş ama bir de FELICİTY olmasına rağmen iyi iş çıkarmışlar. İyi iş çıkarmışlar. Şey var bir de Layla'nın, Argus'un yeni liderinin eşi Diggle'la olan sürtüşmesi. Ya o bana biraz saçma geldi. Neden? Ya Diggle Argus'u tanımıyormuş gibi konuşuyorsun. Yani eşin de olsa Argus'un bir misyonu var. Yani oranın lideri bir kadın, merhametli, adaletli bir kadın veya erkek olamaz. Olmasını da bekleyemezsin. Zaten adamlar gayri resmi çalışıyor ve çoğunlukla süper kötülerle mücadele ediyor. Ve kalkıp da siz de diyorsunuz ki adalet, işte yargılanma hakkı şuydu buydu. Yani orada Diggle biraz saçmaladığı gibi geliyor. Çünkü hani tamam Amanda Waller çok aşırı dengesiz ve kötü kararlar alabiliyordu ama hani Argus'un lideri de böyle yumuşak kalpli, şefkatli, adaletten yana bir insan olamaz. Yani yanlış yapıyorsun Diggle. <laughs> Bu kadar. Hal böyleyken ben Hakan Kahya. Videomu izlediğiniz, bana katlandığınız için teşekkür ederim. Dediğim gibi yorum ve diğer görüşleriniz için hemen aşağıda bol bol yerimiz mevcut. Oralara doldurabilirsiniz istediğiniz kadar. Hemen şuradan, evet şuradan abone olarak bana destek verebilirsiniz. Daha fazla destek verebilmek için videomu paylaşabilirsiniz. Hemen onu abone olun altında bir çan işareti var. Orayı da tıklarsanız her yeni video eklendiğinde sizi akıllı telefonunuz veya bilgisayarınız uyaracaktır. Hakan Kahya kanalından yeni bir video diye. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi küçük kanalımın büyük ve güzel izleyicilerisiniz. Aramıza yeni katılanlar da hoş geldi. Hoşça kalın.